İlişkilerdeki kaygıyı, şiddeti konuşmak da istiyorum. Çünkü toplumun maalesef kanayan yaralarından biri şiddet.
Tamam.
Köklerinden koptuğu an ve güçsüz hissettikleri an nasıl bir baskı olabilir, nasıl bir şiddet olabilir?
Evet.
Birbiriyle bazen dayağa kadar varan şiddetler yaşayan ilişkiler var, evlilikler var. Bunlara bir pencereden bakabilir miyiz?
Yani şiddet hiçbir şekilde mazur görülemez. Şiddet uygulayan kişi mutlaka bir psikolojik, psikiyatrik yardım almalı. Daha sonra aileler çiftlere bir aile danışmanına yönlendirebilir. Hani bu şiddette yani yaşam koçlarının bile müdahale edemeyeceği bir durumdur. O yüzden hani işi uzmanlarına bırakmak gerekiyor. Her şeyi her uzman çözemeyebilir. Bütün uzmanlar konsensus halinde, bir uyum halinde hareket edebilir. Tabii çok tecrübeli uzmanlar var. İşte 35 yıllık daha önce size söylemiştim. Gültendemirdöven Hanım gibi, uzman klinik psikolog Alanur Özalp Hanım gibi. Bunlara birçok sorunu kendileri çözebilen insanlar. Psikiyatrist İshak Pardo Bey gibi böyle çok değerli uzmanlar var, psikiyatrlar, psikologlar. Yani bizler bile yeri geliyor danışıyoruz. Akıl akıldan üstündür. O ortak akılla hareket ederek mücadele edilebilir. Çözümü var her şeyin.
Bir de şiddet sadece dayak mı yoksa sözel şiddet de şiddet mi? Yani baskı, eleştiri, hakaret şiddet sayılmaz mı?
Yani aslında daha ağırı Türkiye'de ve dünya genelinde psikolojik şiddet dediğimiz olay daha fazla. İşte hakaret ederek, az önce de dediğim gibi kişiliğine saldırarak, yani canından çok sevdiğin kişinin kişiliğine saldırarak, kişiliğini yok ederek, yani orada aşk kalmaz ki. Yani kime saldırıyorsun? Saldırdığın senin Yunan gavuru değil ki veya 7 kat yabancı değil ki. Ki biz artık bir küresel köy haline geldik. Bir dünyada yaşıyoruz. Kendimizden olsun olmasın, hatta insanlardan öte hayvanlara, tüm kainata, dağa taşa bile bir saygıyla, bir güzel yaklaşmak lazım.
Maalesef.
Yani bitki alemine, hayvanlar alemine. Yani az önce dedim, dağa taşa bile iyi davranmamız gerekirken nasıl eşimize, sevgilimize, aşkımıza bu kadar kötü davranıyoruz ki durup düşünmek lazım. Esas az önce dediğiniz gibi içe atmadan ve yerinde zamanında iletişim, uyum, öfke ve şiddet problemlerini kişi kabul etmeli. Kabul ettiğimiz zaman zaten çözümün yarısı, yarı yolu, mesafeyi aldık.
Daha sonra iğneyle kuyu da kazılsa kazılıp o şiddet uygulayacak, öfkesini kontrol edemeyecek kişi er geç tedavisini, terapisini veya danışmanlığını veya desteğini, yardımını almalı. Anlaşmazlık problemleri çözüldüğünde zaten ilk tokatı atmayacaktır. Yani mesela koruyucu psikolojik danışmanlıkla, koruyucu tıbbi yardımlarla, koruyucu danışmanlıklarla o ilk tokatı atmadan çözüm üretmek lazım. İlk tokattan sonra herkesin yorumu veya tavrı farklı olabilir. Ben şimdi yönlendirmek istemiyorum ama ondan sonra da mutlaka çözüm, eğer kişi, partner bir affedicilik veya bir çözüme gidecekse mutlaka ilk tokatı yiyen ve atan da mutlaka beraberce bir tıbbi, bir psikolojik, bir profesyonel yardım, daha genel bir ifadeyle mutlaka almaları gerekiyor. Eğer aynı şartlarda affederse maalesef ve maalesef aynı sonuçla karşılaşır. Bu sefer yara ve yangın daha büyük olur. Yani çünkü her psikolojik veya fiziksel şiddette özellikle bayanlarda ciddi bir sevgi ve saygı kayboluyor. Güvensizlik veriyor. Sonra kadının sevgisi bittiğinde hadi bakalım nasıl kurtaracaksın? Değil mi? Belki Lokman Hekim gelse kurtaramayabilir. O yüzden sevgi bitmeden saygıyı korumamız, saygıyı korursak sevgi daha uzun süreli yaşayabilir. Kısaca zamanında az önce tekrar arada özetliyoruz. Beraberce içimize atmadan profesyonel yardım alarak ve sevgili toplantıları ve aile toplantılarında kısaca ilişkinin geleceğiyle ilgili, kalitesiyle ilgili toplantılarda derhal çözümler üretilmeli. Ayrıca da paylaşım kalitesini arttırdığımızda ve neye kızdığını, neye yüksek tepki verdiğini bildiğimizde, mesela küfür ettiğinde tokat atabiliyorsa niye küfür edelim? Kaldı ki tokat atmasa bile küfür etmememiz lazım. Burada çok enteresan bir püf nokta var. Eğer siz eşinize küfür ederseniz bunu birçok kişi görür ve onlara bir nevi gizli telkinle ben bu karıyı dövüyorum, çok affedersin sen de dövebilirsin gibi bir gizli izin veriyoruz. Anlatabildim mi? Yani senin kötü davrandığına saygı duymadığında etraftakiler, çevredekiler tabii kesinlikle o algıya dikkat etmek lazım.
Ben de kötüdür. Sosyolojik olarak o algıyı yaratıyorsunuz.
Siz mesela kendinize saygı duymazsanız hemen hemen çoğu kişi size saygı duymaz. Neden?
Ya bu adam kendine saygı duymuyor. Veya bu bayanın kendine saygısı yok, biz niye saygı duyalım? Siz çocuğunuzu dövdüğünüzde gizli bir telkin, şiddet uygula. Herkes kamerayla kaydediyor ve çekiyor. Senin şiddet uyguladığına çoğu kişi de değer vermeyecektir. Saygı duymayacaktır. Aynı psikolojik ve fizyolojik şiddeti uygulayacaktır. Yani çok iyi hamle yapmak lazım. Ve bunlar senin canın, ciğerin ve et tırnak gibi olmaya çalıştığın insanlar. Yani eşin, çocuğun, annen, baban, sırasıyla arkadaşların. Düşünün, biz ülkemize kötü davranırsak, yani yerlere çöpler atarsak, izmaritler, işte affedersin, yabancı bakıyor, ya, affedersin tükürmeye de başlıyor.
Çok kişi de yapıyor maalesef.
Nasıl olsa bura Türkiye diyor. Adamlar kendi ülkesine bakmıyorlar ki diyor. Biz de bakmayalım o zaman. Siz kendinize bakmazsanız, tabii gizli izin veriyorsunuz, onay veriyorsunuz.
Yansıtıyorsunuz değil mi? Ayna görevi görüyorsunuz.
Benim gördüğüm bu yani. Eğer kişi kendine saygı duyarsa karşı tarafın şiddet uygulamasını